Merhaba sevgili arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, lütfu, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Evet, yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ikinci ünite konularımızı işlemeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Umre ve önemi. Evet, günde beş defa yöneldiğimiz Kabe'yi ziyaretle ilgili ibadetlerden biri de Umre'dir. Umre ziyareti yapmak, ziyaret etmek anlamına gelir. Evet sevgili gençler, hac ümmeti Muhammed'e, özellikle durumu zengin olanlara, iyi olanlara, sağlıklı olanlara, akıllı ve ergenlik çağına ulaşmışlara ömründe bir defa farzdı. Umre ise Peygamberimizin yapmış olduğu önemli, kuvvetli sünnetlerden bir tanesidir. Sünnet diyerek insanların önemsiz hale getirmesi aslında çok büyük bir yanlıştır. Sünnet Peygamberimizin yolunu takip etmek anlamına gelir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı en güzel şekilde yaşayan örnektir. Ahzab suresinde لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولُ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا buyurulmaktadır. Allah'a ve ahiret gününe iman edenler, Allah'ı çok zikredenler için Allah'ın elçisi en güzel örnektir buyurmaktadır. O örnek bizi cennete ulaştıracaktır. Sünneti önemsemek bu bağlamda değerlendirilmelidir sevgili gençler. Evet, dini bir terim olarak ise umreyi şöyle açıklayabiliriz. Hac zamanı dışında istenilen zamanlarda Kabe ve çevresindeki yerleri Allah'a ibadet etmek amacıyla ziyaret edilmesidir. Umre, ihrama giren tavaf ve say yaptıktan sonra tıraş olup ihramdan çıkmaktır. Hacda olduğu gibi farzları bu kadar değildi. Yani Arafat'ta vakfe, şeytan taşlama, kurban kesme umrede yoktur. Umre için belirli bir zaman da yoktur. Yani hac mevsimi dışındaki mevsimlerde eğer sağlık problemi yoksa, eğer yolculuk problemi yoksa gidilip hatta iki üç günde dahi umre yapılıp gelinebilir. İhram giymek, Kabe'yi tavaf etmek, Safa ve Merve arasında say yapmak ikisini de ortaktır. Özellikle e, ihram biraz önceki dersimizde, bir önceki dersimizde anlattığımız gibi ihram sadece giyilen elbise değil, bazı yasakların olmasıdır. Evet, burada hac farzdır, umre sünnettir. İçerisindeki bazı özellikler verilmiştir. Hacla ilgili sadece Zilhicce ayında yapılır. Yıl içerisinde sadece bir kez yapılabilir. Arafat'ta vakfe, şeytan taşlama ve kurban vardır. Umre sünnettir. Herhangi bir ayda yapılabilir. Yıl içinde birkaç kere yapılabilir. Arafat'ta vakfe, şeytan taşlama ve kurban yoktur. Ha, isteyenler gidebilir mi? Gidebilir. Tabii ki oraları ziyaret edebilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gezdiği yerleri görmek bizim için de çok büyük bir ibret vesilesidir. Bilgi.
Umrenin farzları ikidir. Bunlar ihrama girmek ve Kabe'yi tavaf etmektir. Sadece iki farz var. Zaten eğer buradan ilk önce Mekke'ye uçuş yapılıyorsa yoldayken ihram giyiliyor. Havaalanında ihramımız giymiş oluyor ve çünkü mikat sınırı dediğimiz bölgeden geçeceğimiz için uçaktayken ihramlı olmamız gerekiyor. Eğer Umre'ye Medine'ye gidiyorsak Medine'den Mekke'ye yolculuk yaparken Zulhuleyfe dediğimiz yerde ihramımızı giyeriz. Kabe'yi tavaf etmek de yine Umre'nin diğer farzıdır. Haccı da umreyi de Allah için tamamlayın. Bakara suresinin yüz doksan altıncı ayeti. Bütün ibadetlerin kabulünde en önemli özellik niyetimizin sağlam olması. Hacca giderken turistlik bir seyahat ya da zamanı değerlendirme, bilmiyorum farklı farklı sebeplerle niyet edilmesi o umrenin ve haccın bereketini ortadan kaldırır. Sadece Allah rızası için, Allah-u Teala istediği için, teslim olduğumuz için, Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'deki, Hazreti Hacer'deki niyet ve samimiyeti taşıyarak hacca ve umreye gitmek gerekir sevgili gençler. Evet, umre ibadeti daha sonraki bir umreye kadar işlenecek günahlara kefarettir buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hac ve umre yolcuları Allah için seçkin misafirlerdir. Dua ettiklerinde dualarını kabul eder, tövbe ederlerse de tövbelerini kabul eder buyurulmaktadır. O zaman hac ve umrenin bereketini aslında bizim üzerimizdeki günah kefareti oluşu yönüyle bir daha değerlendirmek lazım. Nasıl beş vakit namazla işlediğimiz günahlar bizim üzerimizden gidiyorsa hac da bunun gibidir. Biz tövbe ve istiğfarı her daim yapmalıyız sevgili gençler. Spot bilgilerle devam ediyoruz. Bütün ibadetlerde şart olduğu gibi umre ibadetinde de ilk şart Allah rızasını kazanmaktır. Yani niyetimizdir. Umre hacdan daha çok yapılabildiği için toplumda umreye gidenlerin sayısı hacca gidenlerin sayısından daha çoktur. Tabi bunun etkisi şudur. Diyanet İşleri Başkanlığı hac ve umreyi organize ettiği için hacda belli bir sınır vardır. Her ülkeden belli bir kontenjanla gidilmektedir. Umre'de ise bu kontenjan yıl içerisinde on bir aya dağıtıldığı için çok daha fazla insan gidebilmektedir. Artı umrenin masrafı daha düşük, haccınki daha da yüksektir. Bunu da unutmamak gerekir. Yine umre ibadetinin bir seyahat aracı olarak değil, Allah Celle Celaluhu'nun kendimizi affettirme sebebi taşıması gerekir. Yani niyetimiz Mekke'yi, Kabe'yi görmek ya da oradaki turistik yerleri gezmek anlamına gelmemelidir. Entelektüel bir, e, bir gelişim ya da genel kültürümüzün artması, Peygamberimizin yaşamış olduğu İslam tarihine sahip olmak gibi niyetlerle değil, sırf Allah rızası için gitmek gerekir. Evet, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ömründe dört kez umre, bir kez de hac ibadeti gerçekleştirdiğini, ayrıca umreye gidip gelenler de tıpkı hac için olduğu gibi özel olarak ziyarete gidildiğini biliyor muydunuz? Evet, ülkemizde hacca gidenlere ve umreye gidenlere özellikle hem uğurlama hem de karşılama törenleri yapılır. Bu da hac ve umreye verilen önemi, özeni gösterir sevgili gençler. Hiçbir zaman unutmayalım ki Allah için yapılan işler Allah rızası taşıdığı sürece samimiyet ve ihlasa ulaştırır. Samimiyet ve ihlaslar, ihlas da ibadetimizin kabul edildiğini gösterir. Rabbim her daim samimiyet ve ihlasla ibadet etmeyi hepimize, hepinize nasip etsin. Evet, umre ibadetinin kişiye sağladığı faydalar şu şekilde sayılabilir. Tüm dünya Müslümanlarıyla beraber kardeşlik, yardımseverlik duygusunu artırır. Özellikle dünyayı sadece kendi yaşadığı ülkeden ibaret zanneden, dar düşünen insanların umreye gittiğinde rengi, dili, ırkı çok farklı olan bölgelerden, farklı coğrafyalardan, farklı kültürlerden etkilenerek yetişmiş insanların aynı Allah'a iman etmesi, aynı peygamberin önderliğinde yaşaması ve aynı kıble yönelmesi büyük bir coşkudur. Çünkü ümmeti Muhammed'in, yani İslam ailesinin ne kadar büyük aile olduğunun farkına varır. Oradaki insanların dertlerini dinler. Tabi dil önemlidir bu hususta. E, Arapça bizim için bu manada kıymetlidir. Bütün Müslümanların Arapçayı aşağı yukarı bildiği, yine İngilizce ve Fransızca da aralardaki iletişimi sağlamada önemli roldür. Evet, günahların affedilmesine vesile olur. Bizler her daim günah içerisinde yaşayan insanlarız. Öyle ki bir şekilde günahın tozu üzerimize sirayet ediyor. Gıybet etmemek, yalan söylememek, kendimizi korumaya çalışıyoruz ama başkalarının yaptığına dahi şahit olmamız yeterli oluyor. Onun için bol bol tevbe istiğfar etmek lazım. Hac ve umre ibadetini önemsemek lazım. Evet, Allah'ın verdiği nimetlere karşı şükretme imkanı sağlar hac ve umre. Çünkü gittiğiniz yerde her şey dört dörtlük olmayacak. Yeri gelecek yemek saatiniz değişecek, yeri gelecek gecenin yarısında Umre'de Sevr mağarasına gideceksiniz, Hira'ya çıkacaksınız. Dolayısıyla zorlukları da göreceksiniz ve yaşadığınız dünyada sadece nimetler içinde olduğunuzu, nimetlerin birazcık olsun elinizden kısıtlandığında ya da gittiğinde göreceksiniz ve şükür ifadesi dilinizden dökülecek. İslam dininin birlik ve beraberlik dini olduğunu daha net bir şekilde anlamamızı sağlar. Aslında duyduğunuz kavramlardan bir tanesi vahdettir. Yani birlik ve beraberliktir. Ama ümmeti Muhammed bugün maalesef ayrı, perme perişan. Herkes kendi dünyasında yaşamaya çalışıyor. Afrika diye bir coğrafyamız var. Neredeyse nüfusun yüzde ellisi Müslüman ama çok mahrumiyet içerisinde bir hayat yaşıyorlar. Birlik ve beraberliğimiz olmadığı için. Ümmeti Muhammed zekatını sadece Afrika'ya verse onların kurtuluşu sağlanacaktır.
Tüm dünyevi şeylerden arınmak insanların inançlarının tazelenmesini de sağlar. İnançlarımız eskir mi? Hayır, eskimez. Buradaki tazelemek aslında bir nevi imanımızın şöyle şuurlanması, tekrar bir ayağa kalkması, bir bizi harekete geçirecek motor vazifesi görmesi gibi anlayabiliriz. Evet, dünya işlerine ne kadar özellikle boş ve anlamsız olduğuna da şahit oluruz. Dünyadaki işler bir şekilde olur. Bu şu anlama gelmesin. Dünyayı boş verelim, sadece ahiret için yaşayalım. Hayır, Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbimiz ne buyurdu bize? Onlar derler ki bize dünyada iyilik ver, ahirette iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru ya Rabbi derler. Evet, biz Rabbimizin ettiği duayı ediyoruz. Onun emrettiği bizim için çok çok kıymetlidir. Evet, Ramazan ayında yapılan umre diğer vakitlerde yapılan umreden daha faziletli kabul edilmiştir. Bu konuda Peygamberimiz şöyle buyurmaktadır. Ramazan ayında yapılan umre bir hacca denktir. Özellikle Ramazan ayında gitmek için çalışalım, çabalayalım. Ümmeti Muhammed Ramazan ayında özellikle Mekke'yi ve Medine'yi dolduruyor. Hem madden yani fiziksel hem de manen. İftar sofralarının coşkusu bambaşka. Buradan gerçekten önemseyerek söylüyorum. Ömrünüzde yapacağınız en güzel işlerden bir tanesi Ramazan'da umreye gitmektir. O ümmeti Muhammed'in iftar coşkusuna, kardeşliğine şahit olmaktır. Evet, aynı elbiselerle bütün sosyal statülerden, makamlardan, mevkilerden arınmış olarak Kabe'nin etrafında sırf Allah rızası için dönmek tavaftır. Orada müdür yok, amir yok, memur yok, işçi yok, başbakan yok, cumhurbaşkanı yok. Kadın yok, erkek yok, köle yok, hür yok. Herkes Allah'ın kulu. Aynı kıyafet, aynı amaç için, aynı bedenlerin ortada Allah rızası için buluşmasıdır Kabe'yi tavaf etmek. Evet, yaşlının, çocuğun, zayıfın ve kadının cihadı hac ve umredir. Cihat neydi? Allah için çaba sarf etmek, gayret etmek, Allah'a ulaşmak için önümüzdeki engelleri kaldırmak veya Allah'a ulaşmak isteyenin önündeki engelleri ortadan kaldırmak cihattı. Evet sevgili gençler, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Rabbim her daim yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olunuz.